Yolda da bir davar gördük Ulukışla köyünde, bir bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Köpek var mı?
Köpek yok, gel gel.
Aman diyeyim, geçelim.
Yok abi, gel.
Selamünaleyküm.
Abi.
Ben Cebrail.
Ben de İbrahim abi, hoş geldiniz.
Ne yaptın? Ne var ne yok?
Çok şükür abi, iyiyiz valla, uğraşıyoruz da var. Sen ne yapıyorsun?
Maşallah. Biz de vallahi ne var ne yok, ne yapalım. Biz de yoldan geçiyordum. Bir durayım da çekeyim seni dedim.
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Biz de yeni geldik abi. Daha sulama yaylımdaydık da yeni geldik.
He.
Çay koyduk.
Çayı demledin mi? Kara çaydan adam mı?
Demliyoruz, Allah izin verirse. Valla kara dem değil de normal tüpte bizdeki kaynıyor şu an.
Olsun içerik ya. Sıkıntı yok. Gün boyu burada mısın?
Gün boyu burada da birazdan saat 4 gibi geri yayılıma kalkıyor, 4.30-5 gibi.
Nereye gidiyor?
Ondan da şu an biçerlerin işlediği yere.
Oraya gidiyor değil mi?
De yaylıyor. Şu an işte biraz toparlık var da hayvanlar da şey yapıyor işte.
Sürüye kurt indiği falan oluyor mu hiç? Buralarda gözüktü mü?
Sürüyor şu anlık görünmüyor ama akşam var diyorlar.
Öyle mi?
Yani akşam var diyorlar çobanlar. Şu an köpekler akşam işte yatmıyor diyorlar. İnşallah sıkıntı olmaz. Şu zamana kadar olmaz.
Hiç gördüğün oldu mu karşılaştığın?
Şu zamana kadar olmadı yani. Bu arada olmadı. Şu 3-4 yıldır ama çoban var.
Aman aman olmaz.
Kendimiz bitmiyor zaten.
Öyle mi?
Evet, çobanlar ilgileniyor.
Sen şöyle bir davarın araya geç de bir fiyakalı fotoğrafını çekeyim sana.
Tamam abi.
Fiyakalı bir poz ver ya. He? Teşekkür ettik ya. Çay demlendiyse biz çay içelim.
Sağ olasın. Kurban oldum. Her zaman gel. Çayımız hazır zaten. Gel abi.